Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün mükemmel, miko, çiko, her türlü güzel bir videoyla sizlerleyiz. Neredesin Oguz Kutman? Eski vloglarına ne oldu dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. İşte size bir vlog. Bugün sevgili kardeşimle, kardeşim sayılır, Oğuzhan'la bir San Francisco yapıp geleceğiz. Günübirlik. Dedik ki bugünü de vlog çekelim. Özledik vlog çekmeyi. Şu an ben vlogu açıyorum. Oğuzhan'lara gideceğiz. Onunla birlikte San Francisco'ya miko bir yolculuk sizleri bekliyor. Çalışmıyor, diğerine gideceğim. Hala açılmadı.
Evet, şu an açıldı.
Şu an açıldı. Tebrikler. Şu yakışıklı sen misin? Oğuzhan, vlog çekmeyi çok özlemişim lan.
Ne haber?
İyi kardeşim, park edip geliyorum.
Tamam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kardeşim, good morning go.
Merhabalar, merhabalar.
Görüşelim. Ne habersin? Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Uzun zamandan sonra ilk vloglarımızdan.
Çok güzel olacak.
Çok güzel olacak kardeşim, seni çok özledim. San Francisco çok iyi.
Aynen. Masajcıya gidecek.
Masaja gideceğiz. Gidiyorsunuz arkadaşlar, çok güzel masaj yapıyorlar. Ee, biz de Oğuzhan'la her hafta <laughs> Yok öyle bir şey. <laughs> Çok iyi, yavaş. Helal be.
Kıyım abi.
Yıka da bozuk yok ya.
Tertemiz oldu.
Amerika'da benzin fiyatları
beş galon benzin otuz beş dolar.
güzel. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar gecenin bir körü oldu. Biz de bir şeyler aldık ve canımız çok sıkıldı artık. Bir de kazı kazan aldık. Çıkmadı, geçmiş olsun. Para tuzağına bir kez daha düştük arkadaşlar. Çıkmadı işte. Çıkmadı, kazanamadık Oğuzhan, yine kazanamadık.
Kaybetmeye mi geldik ya biz bu dünyaya?
Kaybetmeye gelmişiz bu dünyaya be.
Yeter ama. Drift atayım mı kamerada?
Yok yok bak abi.
Yani burada kim yaşıyor mesela?
Yetişelim. Abi burada bir kasaba varsa insanlar yaşıyor. İki buçuk saat kaldı.
Yol bitmedi ya. Evet, neler aldık marketten?
Arkadaşlar ben diyetteyim. Ee, burada adı Whoppers diye geçiyor.
Tavşan. Aa!
İlk defa mı tavşan gördün oğlum? Bu kadar arkadaşlar. Şu. Bunu da yiyelim, ne yapalım arkadaşlar yani. Oğuzhan yavaş gidersen kardeşim. Hız sınırını geçtin. Hapse girmek istemiyorum.
Arkadaşlar ben zaten bir kere eşiğinden döndüm. yüz yirmi ile gidiyordum.
yüz yirmi normalde hapse girme şeyidir bu arada. Çok ucuz yırtmışsın.
Pahalıya mal oldu.
Oraya orada görüşürüz. Şimdi gidiyoruz, yoldayız. Enerjimiz çok düşük, kusura bakmayın. Normalde böyle değiliz biliyorsunuz. Hadi see you later.
Kardeşim çekilemedin fotoğraf falan.
Ya senin yüzünden.
Boş ver, boş ver. Bu arada anlatsam mı, anlatmasam mı bilemedim. Dün bu çocuğu ben downtown, downtown'a soktum. Yani gece üçtü arkadaşlar. Dışarısını görmeniz lazımdı. Çekmedik. Artık çeteler mi ne, evsizler, yani neler neler.
Öyle.
Oğuzhan inanılmaz tribe girdi. Yok kameraları bırakmayalım, yok şunu bırakmayalım. Bir şey olacak, arabayı çalacaklar, camları şey yapacaklar. Benim başıma geldi. Ee, arabadan çantaları falan çalmışlardı.
Lan benim arabamı çaldılar.
Neyse. Bu evet, Oğuzhan arabasını çaldılar, doğru.
Fobim var arkadaşlar ya, ne yapayım?
Los Angeles'ta. Doğru doğru. Yani biz hep böyle bir şey yaşadık. Travma. Neyse, şu anda bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Orada birisiyle tanışacağız ve ondan Amerika'ya gelme hikayesi vesaire beni etkiledi. Biz de gidip biraz onunla konuşacağız. Yerini göstereceğiz. San Francisco'da böyle bir videomuz olsun istedik. Okey, o zaman let's go. Yokuşlarıyla ünlü San Francisco'da arkadaşlar, kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şurada doksan derece bir yokuş var. doksan derece. Her yer yokuş.
L P G'den benzin alayım.
Sen şeye gittin mi? G T A San Andreas'ta ünlü bir Lombard Street var böyle. Hiç oynadın mı?
Gittim gittim.
Burada gittin mi?
G T A'da gittim. Ana ne bakıyorsun?
O küfrü bir de <laughs> arkamızı göstereyim.
Böyle durulur mu?
İnsansız araba. Waymo, insan yok şu an içinde.
Woohoo!
Woohoo! Dünyada neler değişiyor.
Amerikanya be, Amerikanya.
Dünyada neler değişiyor be arkadaşlar. İnsansız araba ya. Neler çıktı be.
Dayı burada start, oğlum stop sign yok.
Aa, Lombard Street. Lan dediğim yer burası.
Kimse durmadı ama. Kimse durmuyor, durmuyor.
Dediğim yer burası Oğuzhan. Arkadaşlar bakın, G T A'daki yer. Tesadüfe bak ya. G T A San Andreas'taki yer.
Arabayla giriliyor mu?
Oha, konuştuk önümüze çıktı. Ne diyorsun?
Oğlum yolu çeksene, kendini niye çekiyor?
Abi biraz hızlı git ya.
Buraya araba gir.
Hello, say hi, say hi. Hello, hello, say hi.
Hello.
Hi, Turkish T V. Bakın arkadaşlar, çok güzel manzara ya. Yakınlaşamadım ama. Hello.
Hi.
Hey, hi. Turkish T V, hi.
How's it, how's it going?
Hi. Bir tane de güzel böyle güzel bir kız görmedik ya.
Oğlum yoldan çekilin lan.
Hi, hi. Arigato.
Is that three sixty?
Hello.
Oh nice.
Oh, nice, nice. Hello. Have a good day.
Hi.
Say hi Turkish T V. Teyze çıkar mısınız? Hello.
Teyzeciğim.
Hola.
Bu yokuş çok zevkliymiş. Bir daha çık.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten kalbimiz ne kadar temiz. Karşımızda da Alcatraz. üç dakikada San Francisco'nun tüm turistik yerleri. Kalbimiz ne kadar temiz arkadaşlar. Az önce de Alcatraz'tan bahsediyordum.
Hemen şuraya.
Hello, hello. Hello. Turist, turist. No. <laughs> Buyurun hanımefendi, lütfen geçelim. Geç kalıyoruz, gitmemiz lazım arkadaşlar. Güzel bir turistik gezi yaptık arabanın içinde sizle. Hadi oraya let's go.
Vallahi.
Arkadaşlar burada Ali Bey'i size tanıtmak istedim. Kendisi dövme ile hiçbir alakası yokken Cleopatra Ink'i keşfediyor. Yatırım yapıp kolayca kendisine ve ailesine vize alıyor. Detaylardan bahsedeceğiz beraber. Yani senin hiç abi şeyin yokken, dövmeyle alakan yokken sadece Amerika hayalin olduğu için böyle bir business'a girdin.
Gerçekleşiyor. Aynen.
Çünkü dövmen de yok.
Aynen öyle.
Dövme yaptırmayı düşünüyor musun abi?
Düşünüyorum da.
<laughs> Tamam, artık şey mi?
Yani piercingle başladık bakalım şimdilik.
Geçti mi? Ta, piercing mi?
Evet.
Na, nereye abi?
Kulağımda
He, okey, küpeni, okey. Ben göbeğine falan <laughs> piercing yaptırdım.
yok. <laughs> Onlar.
Yok tamam abi.
Onlar.
Peki abi senin için zor olmuyor mu yani hiç İngilizce bilmeden buraya işin hazır bir şekilde gelmişsin sonuç olarak değil mi?
Evet.
Her şeyi halletmişler.
Evet.
İngilizce bilmiyorsun. Bu senin için burada zorluk yaratmıyor mu?
Uzun yıllardır Türkiye'de yaşadığım için, Türkiye'de de İngilizce eğitim biliyorsun çok şey yapmadığı için İngilizcem köreldi, bayağı bir köreldi. Ama çalışanlarımızın Türk olmasından dolayı ve arkadaşların gereğinden fazla yardım ettiğinden dolayı zaten burada akademiye falan da gidiyorum.
Hı hı. Ha, anladım.
Eğitim alıyorum.
Okula gidiyorsun.
Kendimi geliştiriyorum. Çünkü burada öyle bir imkan var. Kendini geliştirebiliyorsun.
Hı hı.
Yani Türkiye'dekinden çok daha farklı burası.
Evet anladım.
Hem dil olarak hem kişilik olarak her türlü kendini geliştirebileceğin bir yer. İşte önemli olan buraya gelebilmekti. Onu da Cleopatra Ink sayesinde sağladım. Çalışan arkadaşlar olsun, Cleopatra Ink olsun her, zaten her konuda destek oldukları için çok bir zorluk yaşamıyorum.
Hı hı. Şimdi abi ben San Francisco'nun bu bölgesine çok geldim. Ee, konum inanılmaz bir konum.
Evet.
Konumu sen şimdi Amerika'yı bilmiyorsun. Daha önce de gelmemişsindir diye düşündüm.
Aynen öyle. Aynen.
Onu da mı şeye girerken Cleopatra ayarlıyor?
Evet, size seçenekler sunuyorlar. Hani nereyi istiyorsunuz gibisinden. Siz o seçenekler içerisinden zaten araştırmalar yapıyorsunuz Türkiye'de. O araştırmalar üzerine seçip şey yapabiliyorsunuz.
Anladım.
Yani sizi burası sizin diye zorlamıyorlar.
He, San Francisco mu? Miami mi?
Aynı.
Anladım. Los Angeles mı? New York mu?
Size size seçenek sunuyorlar. Siz de ona göre seçtiğiniz yerde inşaat bitip elemanlarınızla beraber gelip işletmenize başlıyorsunuz.
Anladım. Anladım. Seçtiğin yerde direkt şey yapıyorsun.
Aynı.
Çok güzelmiş abi vallahi. Los Angeles'ta da var biliyorum.
Evet, Los Angeles'ta da var.
Evet.
Santa Barbara'da. Yani Amerika'ya yayılıyor artık Cleopatra Ink.
Anladım.
Türkiye'de çok bilinen bir yer. Yakında inşallah Amerika'da da öyle olacak.
Anladım. Ben stüdyoyu çok beğendim. Stüdyoyu peki yapmada, inşaatında yine yardımcı olunuyor mu?
Tabii ki de.
Çünkü bayıldım stüdyonun içine.
Stüdyolarımız her şey zaten mobilyasından dekoruna kadar hepsi Cleopatra Ink sayesinde.
Peki abi sen ailen Türkiye'de var herhalde şu an.
Evet.
Ee, Türkiye'deler mi? Buraya onlarla birlikte geldin mi? Ya vizeyi alırken onlar da yararlanabiliyor değil mi bu süreçten?
Onlar da yararlanabiliyor. Ben buraya gelip önce düzenimi kurmak, hem de çocukların okullarıydı falan onları ayarlamak, ondan sonra onları getirmek istedim. Ay sonunda da inşallah onlar da gelecekler.
Evet, çocuklar, eşin falan hepsi birlikte geliyor.
Evet, çocuklarla eşim.
Daha çok güzel.
Evet, erken.
Senin iznin olursa ben stüdyoyu göstermek istiyorum kamerada.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Görünmesi lazım.
Şu an San Francisco'dayız.
Tabii ki de.
Biz arkadaşımla San Francisco'ya geldik. Görünce de girip bir şey yapmak istedik.
Çok iyi yaptınız. Çok iyi yaptınız.
Çok da memnun oldum seninle tanıştığıma.
Biz de çok memnun olduk.
Stüdyoyu gezmek istiyorum. Bir de Türk arkadaşlarla da konuşmak istiyorum.
Tabii ki de.
Çünkü akademiden mezun dedin.
Evet.
Çok merak ediyorum onu.
Evet.
Belki dönüp ben de eğitim alıp gelebilirim.
Ne zaman isterseniz.
<laughs> Abi vallahi çok memnun oldum. Çok sağ ol bilgilerin için.
Ben de çok memnun oldum. Ne zaman isterseniz.
Ben de dövmem yok ama yaptırmak istiyorum. Bakalım ne zaman olur.
Tabii ki de yardımcı oluruz her türlü.
Sağ ol abi. Merhaba Damla, nasılsın? <laughs> Deminden beri çok güzel şeyler öğrendim. Ali abiyle sohbet ettik. Çok güzel şeyler söyledi. Akademiden bahsetti. Ve senin de akademiyle buraya geldiğini söyledi. Ben de daha çok şey öğrenmek istedim. Sen dövmecisin. Burada çok güzel dövmeler yaptın, gördük zaten.
Teşekkür ederim.
Peki akademiyle buraya Türkiye'den gelme hikayen nasıl oldu? Nasıl geldin? Nasıl karar verdin? Neden Amerika?
<laughs> Yani şöyle, dört yıl önce ben dört yıldır dövme yapıyorum. dört yıl önce akademide e, eğitim almıştım. Akademi sonrasında Cleopatra Ink'te çalışmaya başladım ve dört yıldır onlarla birlikte çalışıyorum. E, Bu süreçte aslında Cleopatra Ink'in çok fazla farklı yerlerde stüdyosu olduğu için bu çok büyük bir avantaj oldu benim için ve hani hep böyle farklı stüdyolarda çalışma imkanı buldum açıkçası. İşte Bodrum'da çalıştım bir dönem, Kıbrıs'ta bir dönem çalıştım, Alaçatı'da çalıştım, Beşiktaş'ta çalıştım.
Hmm. Nereye gitmek istesen ah çalışayım aynı zamanda.
Ya biraz öyleydi. Hani ben de birazcık böyle hani normalde İstanbul'da yaşıyorum ama hani maceralı bir hayatı seviyorum. Böyle altı ay orada, altı ay orada işte gezmek güzel oldu.
Evet, güzelmiş bu arada.
Ondan sonra işte Amerika'ya şubeler açılmaya başlandı. Hani öyle olunca böyle bir fırsat geçti elime. Benim için de Amerika'ya gelmek hani bir macera, bir heyecan, güzel bir e, macera olacağı için geldim, buradayım bir şekilde. Yani altı ay oldu geleli. E, şimdilik memnunum. Gayet böyle hayat güzel gidiyor yani burada.
Güzel, San Francisco'yu sevdin mi?
San Francisco'yu sevdim. Hala alışıyorum tabii, çok farklı yani Türkiye'den illaki şeyler oluyor. Özlüyorum, Türkiye'yi de çok özlüyorum ama San Francisco güzel bir şehir.
Sen
İstanbul'a da benziyor birazcık. O yüzden çok da yadırgamadım hani şehir olarak.
benziyor evet. Los Angeles'tan daha çok benziyor. Los Angeles'a geldin mi?
<laughs> Los Angeles'a da geldim. Los Angeles'ı çok beğendim. İki gün gelme fırsatım oldu.
Evet.
Çok sevdim orayı da.
Sen yakında şey de yaparsın. Tüm dünyayı gezip Kleopatralarda çalışırsın falan.
Allah neden olmasın isterim.
Öyle.
Madem tüm dünyaya açılıyor, <laughs> böyle bir fırsat var elimizde.
Peki akademide nasıl? Eğitim nasıl?
Eğitim süreci e, çok kaliteli bir eğitim aldım ben akademiden açıkçası.
Ee, akademiden önce sen biliyor muydun dövme yapmayı yoksa?
Yok, akademide öğrendim. Aslında yani üniversitede de mühendislik okudum. Resimle alakalı bir şey yapmadım ama hani mezun olduktan sonra hani bir dönem böyle bir kendi hobilerime vakit ayırmak istediğim bir dönemdi. O sırada başladım dövmeye. Bir şekilde işler yolunda gitti ve hani kendimi dövmeci olarak buldum yani.
Süper ya. Yani işlerini gördük.
<laughs> Teşekkür ederim.
İnanılmaz beğendik. Dövme yaptırırsam Bir dövme de sana.
Çok teşekkürler. Bekleriz. <laughs> Bekleriz.
<laughs> Çok memnun olduk. Umarım daha da güzel işler yaparsın.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ee, umarım full body tattoo yaparsın. <laughs> Nasıl dua ediliyorsun? Çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, yani insanlar gidip akademiye yazılıp kendilerini geliştirip Kleopatra'nın her yerinde, dünyanın her yerinde çalışma fırsatına sahip olabilirler.
Kendinizi Amerika'da bulabilirsiniz. Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen öyle.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Yatıyorum ben şuraya bir aslan. Evet arkadaşlar, şu anda buranın supervisor ile birlikteyim. Merhabalar tekrardan.
Merhabalar, merhaba.
Emre Bey. Burada, buraya sizin gelme hikayeniz nasıl oldu? Siz de Türkiye'de sanırım çalışıyordunuz Cleopatra ile birlikte.
Evet, evet, evet.
Şimdi buradasınız.
Evet.
Nasıl gelişti bu olaylar?
Ee, iki bin on dokuz yazında başladım ben çalışmaya. Designer olarak başladım. Bir sene sonra Bodrum Stüdyo'ya devam ettim. Yani başka bir stüdyoya geçtim. Merkez stüdyodan başka bir stüdyoya geçtim.
Tamam.
Ondan sonra bölge müdürlüğüne kadar uzayan bir yolum oldu benim. Ege bölgesine de bak-, baktım. Ee, yaklaşık olarak on üç on dört tane stüdyoyla çalıştım aynı anda. Daha sonra Halil İbrahim Karadere, Kleopatra'nın kurucusu. Amerika'da stüdyolar açıyoruz. Ee, sana da orada ihtiyacımız olacak. Gelir misin? Bizimle beraber burada gelip Amerika hayalini, herkesin bir Amerika hayali var.
Senin var mıydı Amerika hayalin?
E, tabii ki de vardı. Amerika hayali üç yıl öncesine dayanıyor ve, e, Halil İbrahim Karadere beraber gideceğiz, beraber başaracağız. E, Amerika'da, Türkiye'de açtığımız stüdyolar gibi stüdyolar açacağız. Orada da olacağız dedi. Ve geldik. Teşekkür ediyoruz ona.
Sana vaat ettikleri oldu mu diyorsun şu an?
Oldu, oldu. <laughs> Teşekkür ediyoruz kendisine. Oldu.
İyi, tamam. Okey. Vize alman nasıl oldu?
E, çok kolay oldu.
E iki vizesiyle mi geldin sen de?
Evet, ev vizesiyle geldik.
Okey.
Kağıtlarımız, her şeyimiz avukatlar tarafından zaten hazırlandı. Kağıtlarımızı verdik, mülakata girdik. Daha sonra ertesi gün hemen vizemizi aldık. Çok kolay bir şekilde.
Okey. Okey, anladım. Vallahi çok güzel. Umarım her şey yolunda gidiyordur.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, çok güzel. Vallahi çok memnun oldum. Bir gün dövme yaptırırsam
Ben de memnun oldum. İnşallah. <laughs> Bekleriz.
bakalım. Biz stüdyodayken Kleopatra'nın sahibi Halil İbrahim Bey'le denk geldik. Alanya'dan dünyaya açılan bu markanın detaylarından ve yatırım kısmından bahsedecek. Kendisi de çok sık bir şekilde seyahat ediyor. Bize hikayelerinden bahsetti. Çok keyifli bir sohbet oldu. Kaçırmayın derim.
Memleketimizin markası, neden olmasın mantığıyla bugün biz bütün dünyaya bu sektörde hizmet ihraç ediyoruz diyebilirim.
A- aynen öyle.
Ve Amerika bizim için, oturalım.
Oturalım mı abi, ister misin?
Amerika bizim için önemli. Ben de zaten kendim Türkiye'de yaşıyordum.
Hı hı.
Yaklaşık yedi sekiz aydan beri Buraya taşındım ben de. Ben de E iki ile geldim açıkçası.
Sen nerede yaşıyorsun abi şu an?
Ee, şu anda ben Miami'de yaşıyorum.
Miami'de, okey.
Evet.
Miami'de de stüdyolarınız var.
Şu anda bizim stüdyolarımız işte San Francisco, karşı tarafta Berkeley var. Biliyorsunuz yukarıda e, Sacramento var.
Evet.
Vegas'tayız. Los Angeles'ta dört tane stüdyomuz var. Denver'deyiz. Seattle'dayız. Miami'de açılıyoruz şu anda. Birçok e, bu on bir stüdyodan hariç e, işte bizim tadilatta olan e, birçok stüdyomuz var. İnşallah bu yıl sonuna doğru bir otuz altı otuz yedi store olacağız gibi geliyor.
Bunu abi tabii yatırımcılar geldikçe açıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Size nasıl işliyor abi süreç? Mesela bizi şu an bir kişi gördü. Dedi ki aa ben de Amerika'da yaşamak istiyorum. Dövmeyle alakası yok.
Evet, evet.
Kimi buluyor? Ne yapıyor? Nasıl işliyor süreç?
İstanbul'da ana merkezimiz var. Türkiye'de genelde Türk yatırımcılar bizi buluyor. Cleopatra Ink Türkiye'de tanınıyor, biliniyor. Avrupa'da keza aynı şekilde. Tabii bu fırsatlardan, olanaklardan yararlanmak için bir şekilde bize ulaşıyorlar insanlar. Oturuyoruz, işte business planımızı anlatıyoruz. Neler yaptık, neler yapacağız, neler yapmak istediğimizi, işte maliyetlerini, geri dönüşlerini, amortismanını, her şeyini hes- hesaplıyoruz. P and L'lerimizi gösteriyoruz. İnsanların hoşuna gidiyor maddi manevi. Çünkü sadece maddiyat da değil. Bugün işte Ali abiyle tanıştınız. Ali abi hayali buraya gelmekti bir şekilde ama o çok zorlanıyordu buraya gelme konusunda.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz bugün e, turist vizelerine bile e, bir politika uygulanıyor ve iki senesi randevu veriyor ve çok birçok insan almıyor.
Evet. İki sene sonraya veriyorlar ve
Ama Amerika business'ı seviyor.
evet.
Farklılıkları seviyor. İşte bizi sevdi e, ve bu sektörü e, geliştirmemiz için bize kapılarını Amerika açtı. Bize çok kolay bir şekilde şu anda bu vizeleri veriyorlar.
Yet.
Vize tarihine geldiğinde yaklaşık bir gün, bir iki gün içerisinde herkes vizelerini alıyor, geliyor.
Sanırım e, bu business planın da çok önemi var değil mi abi? Çünkü ben çok biliyorum yatırımcı vizesiyle başvurup alamayan, ertelenen, e, bir sürü şey çeken insan biliyorum birebir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
E, siz bu sorunu çok yaşamıyorsunuz çünkü business planınız mı çok iyi e, aynı zamanda?
Kesinlikle öyle. Yaptığımız işte sektör zaten Amerika'nın her tarafında merdiven altı bireysel çalışan dövme sanatçılarıyla dolu.
Hı hı. Evet.
Ve Amerika'da genelde kayıt dışı. Amerika bunu da bence değiştirmek istiyor artık. Ki biz bunu Türkiye'de değiştirdik. Avrupa'da değiştirdik.
Evet, merdiven altı hep dövmeci, dövme stüdyoları diyorsun.
Tabii ama şu an mesela İstanbul'da gelirseniz bizim İstanbul'da işte en güzel yerlerde e, Suadiye'deyiz. Tabii bizi gören diğer dövme stüdyoları da rekabet edebilmek için onlar da artık merdiven altından çıkıp e, ana caddelere gelmek zorunda kalıyorlar.
Sokaklara çıkıyor. Yok, evet, ana caddelere.
Ve doğal olarak da işlerini düzgün yapıp hijyen, her konuda sektörü geliştirdiğimizi düşünüyorum yani açıkçası.
Ya evet, bu arada hijyen zaten en önemlisi burada. Ben Venice Beach'te yürüyorum abi.
Evet.
Adam yirmi dolara falan gel dövme yapayım diyor. Sokakta çeviriyor.
Evet.
Yani e, bunun iğnesi var, şeyi var. Sizin stüdyo muazzam derecede de hijyenik aynı zamanda.
Kesinlikle öyle olmalı ve biz de elimizden geldiğince buna çok dikkat ediyoruz açıkçası. Özellikle de Amerika'dasınız. Bu gibi konular yani burada çok çok daha önemli.
Evet.
İşte stüdyoyu gezdiniz, gördünüz ne kadar düzenli, tertipli, disiplinli. Her şeyle bence güzel bir business plan oluşturup bunu uyguladığımız için Amerika'da önümüz açık. Ve hedefimiz Amerika'da bütün state'lerde, eyaletlerde olmak inşallah bir Türk markası olarak. Ve bunu her yere, Amerika'nın her şehrine yaymak istiyoruz. Nasıl bugün Türkiye'de gidin İstanbul'da birçok yerde stüdyomuz var. Ankara, İzmir, İstanbul, Bursa, Kocaeli, Adana, Adana'da da var.
Adana, ben Adanalıyım abi.
Evet, Gaziantep'te de var.
Evet. Evet.
Diyarbakır'da da açtık. Bugün işte nerelerdeyiz? Yunan adalarındayız. Hemen hemen bütün Yunan adalarında var. Biz bunun bir şakasını yapıyoruz. Yunan adalarını Cleopatra Ink geri aldı ama kimsenin haberi yok diyoruz.
<laughs> Evet.
E, oradayız. Norveç'teyiz, İsveç'teyiz, Belçika, Almanya. İyi, çok güzel.
Ve hep yatırımcıları Türk ha abi.
Evet, yatırımcılarımız Türk, çalışanlarımız Türk.
Ya bu aynı zamanda kendini geliştirmek isteyen insanlar için de büyük bir fırsat bence. Yani bir mesleğin oluyor akademiye gidip ve e, o akademiye giden insanları, öğrencileri diyeyim abi, kaç yaşında olurlarsa olsunlar.
Evet.
Şu şunu diyebiliyorlar mı? Şu ülkeye gitmek istiyorum.
Kesinlikle.
Amerika'ya gitmek istiyorum. Rusya'ya gitmek istiyorum. Norveç'e gitmek istiyorum.
Kesinlikle. Öğrenciler tabii ki istedikleri ülkede e, çalışabiliyor. Bizim zaten akademide eğitim alırken insanlar e, bir form dolduruyorlar. Hani gelecekte nerede olmak istiyorlar, nerede yaşamak istiyorlar. Cleopatra Ink'in bulundukları ülkelerde veyahut da şehirlerde.
Hı hı.
Çünkü herkesin spesifik bir isteği olabiliyor. Örnek veriyorum, birinin ailesi San Francisco'da yaşıyor. Onun yanında bulunmak istiyor, kardeşinin yanında.
Evet, anladım.
Burada bu business'ı açmak istiyor, burada açıyor veyahut da burada çalışıyor. Biz de tabii insanların önlerini açmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Ben ilk defa duyuyorum.
Sektörde çok büyük bir açık var.
Dövmenin akademisi, orada eğitip stüdyolara dağıtmak, e, öğretmek.
Evet.
E, çünkü bu bir sanat abi bildiğin yani.
Evet.
Hani resim yapmayı geçtim, deriye resim yapıyorsun.
Kesinlikle.
Bence inanılmaz bir sanat yani.
Evet. Bu konuda ben de gerçekten çok etkileniyorum. İçeride insanların e, duyguları, işte yaşanmışlıklarıyla çok güzel hikayeler oluşuyor içeride. Yani düşünebiliyor musunuz? İnsan geliyor, işte birini kaybetmiş. Bizden onun portresini istiyor.
Evet, doğru.
Geliyor o müşterimiz hüngür hüngür ağlıyor. Biz de onunla beraber ağlıyoruz. Mutlu anılarını resmetmemizi istiyor.
Evet.
Onu yapıyoruz. Onun o gülüyor, eğleniyor. Biz gülüyoruz, eğleniyoruz. İçerisi hep dinamik. Aslında beni e, içeride tutan veya içeriği bu kadar çeken şey de bu olabilir aslında.
Evet.
Güzel, düşünebiliyor musunuz?
Doğru. Güzel bir şey.
Bir de insanların ömrü boyunca sakladığı bir şey. Çok gurur da veriyor. Bugün ben işte nereye gidersen gideyim insanlarla, milyonlarca insana dövme yapıyoruz yüz yirmi yedi stüdyo ile bir yıl içerisinde ve karşılaşıyorum. Diyorum ki ya dövmen çok güzelmiş, nerede yaptırdın dediğinde Cleopatra Ink'in evet Norveç stüdyo, Alesund stüdyosunda yaptırdım.
Kleopatra Norveç. <laughs> Çok iyi ya.
Tüylerim diken diken oluyor.
Evet, değil mi?
Ondan sonra bu enerjiyle sırt çantamızı alıp bugün işte e, yarın Denver'e gideceğim.
Tabii abi, tahmin edebiliyorum.
Oradan Miami'ye gideceğim. Oradan Manhattan'a gitmem lazım. Orada stüdyomuz açılıyor. Sürekli seyahat halindeyim.
Çok güzel abi. Sürekli geziyorsun.
Geziyorum.
Evet.
İyi de, denk gelmemiz de iyi oldu.
Harbiden çok iyi oldu abi.
<laughs> Vallahi hoş geldiniz.
Çok memnun oldum valla.
Güzel oldu.
Ee, inşallah bir gün ya vallahi abi ben de Kleopatra'yı takip ediyorum.
Ben de sizi takip ediyordum zaten. Aynen. <laughs> Güzel.
<laughs> İnşallah bir gün Norveç şubesinde de abi <laughs> bu röportajı yapabiliriz.
Sağ ol. İnşallah bekleriz.
Birçok sektörde böyle başarılı olup dünyanın her yerine yayılırız. İnanılmaz gurur duyuyorum gerçekten.
İnşallah.
Böyle hani bizim vatandaşlarımız dünyada böyle şeyler yapınca umarım daha güzel şeyler yaparız daha çok sektörde.
Ya işte Oğuz Bey biraz e, gerçekten arka tarafta bunun çok büyük bir mücadelesini veriyoruz. Bunun bedelini de ödüyoruz yani.
Evet abi.
Uykusuz gecelerimiz oluyor. Hep mücadele ve gördünüz buradaki insanlar da benimle beraber olan herkes için bunu söyleyebilirim. Yani istiyoruz ki bütün memleketimizden herkes e, tabii biraz da o kırmızı çizgisinden insanların çıkması lazım. Risk almamız lazım.
Kesinlikle öyle.
Ee, onunla yatıp, onun hayaliyle yatıp, onun duy- onun duygusuyla yaşayıp, onunla kalkmamız lazım. Şimdi bazen Türkler, Türkiye'den gelen Türkler stüdyonun önünden geçiyorlar.
Aha.
Aa Cleopatra Ink, ben sana dememiş miydim Türkiye'deki çakma? Yani onu artık aşmamız lazım. Biz de yapabiliriz bunu yani.
Ha, okey, anladım. Evet.
Ve ben oradan çıkıyorum, pardon biz de Türkiye'den geliyoruz. Evet sahibi Türk diyoruz. İnanmıyorlar mesela sahibinin Türk olduğunu.
Evet.
Yani biz gerçekten millet olarak istersek, e, öyle mi?
İlk başta ben de inanmamıştım abi. <laughs>
Genelde ya Amerikalı zannediyorlar sahibini.
Evet evet.
Evet. Böyle birçok yerde de ben de karşılaşıyorum yani onunla. İnanmıyorlar insanlar.
Ya ben içeride Ali abiyi görmesem inanmazdım diyormuş.
Yani aynen o şekilde.
<laughs> Yok yok abi, çok güzel bir şey yapmışsınız vallahi. Çok da güzel olmuş.
Yani Amerika gerçekten fırsatlar ülkesi. Yani burada ben tabii bu işi yıllarca Türkiye'de yaptım. Başardığımı düşünüyorum. altmış küsür stüdyomuz var. Sonra işte elli küsür stüdyo Avrupa'nın birçok şehrinde yaptım. Ama Amerika'yı gördükten sonra gerçekten fikirlerim, her şeyim değişti. Şu an buradayız. Oradaki konfor alanımızı bıraktık geldik. Şimdi burada bu konfor alanını herkes için yaratmak için sabahtan akşama kadar çalışıyoruz.
Tabii abi, eminim kafanda şunlar olmuştur Amerika'ya ilk girdiğinde. Ee, acaba hani yapabilecek miyiz?
Tabii.
Yani kendine güveniyorsundur eminim ama bir risk de var sonuçta. Hani tutmaya da bilirdi.
Evet.
Beğenilmeye de bilirdi. Ama olduğunu düşünüyorum ben abi.
Kesinlikle öyle. Evet. Bence Cleopatra Ink dünyanın her yerinde tutar. Çünkü böyle bir konsept, böyle bir e, organizasyon bu sektör içerisinde yok. Yani bu açığı belki yıllar önce biz gördük, buraya getirdik. E, daha iyisini yapmak istiyoruz İnşallah. Yapacağız da. E, tüm e, arkadaşlarımızı eğer ki gerçekten mesela bu sektör, ha, korkmalarına gerek yok o kadar, yani e, yapabilir miyim değil. Her insanın içinde bir şey var ama denemelerini isterim. Türkiye'de bir sürü akademimiz var. Onlara gidip yazılabilirler. E, orada eğitim alabilirler. Eğer başarılı olduklarında zaten bizim işte projemizde binlerce açmak var.
Evet.
Ve bizim on binlerce insana ihtiyacımız var.
Evet.
Neden olmasın? Gelsinler. Onlar da gelsinler. Burada başarılı olalım hep beraber. Bu işin bir de duygusal kısmı var. Ben çok e, bunu e, maneviyat kısmına da çok takılıyorum business'tan hariç. Ya şunu düşünüyorum işte Ali abi geldi. Ali abi çocuklarıyla beraber geldi.
Evet.
Geliyor çocukları bu ay sonunda. İşte düşünebiliyor musunuz? Onun çocuklarının çocukları da Amerikan pasaportuna sahip olacaklar.
Evet.
Yani yıllar sonra e, yani bence birçok insanın
Yani bir Amerikalı ile evlenecek belki, çocukları olacak, belki güzel bir şeyler başaracak Amerika'da ve bunda benim parmağım olacak diyorsun.
kesinlikle. Evet, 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 evet.
Evet abi, çok güzel.
O duyguyla yaşıyoruz, o duyguyla hareket ediyoruz.
Güzel abi. Vallahi motivasyonunu çok güzel şeylerden alıyorsun.
Sağ olun.
Ben eminim daha güzel olacağına. Ee, Los Angeles'a da bekleriz abi. Kişisel olarak.
İnşallah. İnşallah. Geleceğim ziyaretinize. Gel- geliyorum, arada bir geliyorum yani.
Evet.
Orada işte biliyorsunuz orada da işlerimiz var, stüdyolarımız var. Gelince kesinlikle.
Oradaki yer de mükemmel bu arada abi.
Evet.
Üçüncü cadde inanılmaz bir yer. Biliyorsun zaten.
Evet, Santa Monica, Third, Third, Third Street'te var.
Santa Monica Third Street.
Şeyde var, Marina Del Rey'de var bir tane.
Marina Del Rey. Ben orada yaşıyorum.
Bir tane Orange County, ee, bir tane de West Hollywood'da var.
Evet. Çok iyi abi.
Evet.
Başarınızın devamını dilerim abi.
Sizler için özel müzik açtık. Oğuz Bey.
Süper abi.
<laughs>
Çok memnun oldum.
San Francisco'ya hoş geldiniz. <laughs>